Günaydın Eskişehir, mutlu sabahlar. 26 Mayıs günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Haftayı yavaş yavaş bitiriyoruz. Bugün programımıza biraz erken girdik. Bazı yayınlarımız olacak. Bu nedenle biraz erken girmek durumunda kaldık. İlk haberimizle başlayalım programımıza. Down sendromlular basketbol milli takımı Eskişehir'de kampa girdi. 29 Eylül 4 Ekim tarihleri arasında Portekiz'de düzenlenecek olan Dünya Down Sendromlular Basketbol Şampiyonası için hazırlıklarını Eskişehir'de sürdürüyor. Türkiye Özel Sporcular Federasyonu tarafından 2019 yılında kurulan Down Sendromlular Basketbol Milli Takımı 29 Eylül 4 Ekim tarihlerinde Portekiz'de düzenlenecek olan Dünya Down Sendromlular Basketbol Şampiyonası için Eskişehir'de kampa girdi. Çeşitli illerden gelen 8 Down sendromlu sporcu ile baş antrenör Ufuk Bulut, Osman Yeğenoğlu, Ali İhsan Küçük ve kondisyoner Demet Karadağ'dan oluşan milli takım kafilesi, geçen yıl İtalya'da kazandıkları Avrupa oyunlarındaki ikinciliklerine yeni bir başarı daha eklemek istiyor. Sporcuların ve teknik ekibin büyük bir özveriyle Portekiz'deki turnuvaya hazırlandığını ifade eden antrenör Ali İhsan Küçük, Eskişehir'de sürdürdüğümüz kampımızda bizleri tüm misafirperverlikleriyle ağırlayan Eskişehir halkına çok teşekkür ederiz dedi. Evet, milliler hazırlıklarına Eskişehir'de devam ediyorlar. Avrupa oyunlarındaki ikinciliklerine, bu başarılarını devam ettirmek istiyorlar. Bir yenisini daha eklemek istiyorlar. Biz de kendilerine başarılar dileyelim. Son dönemde sporda büyük başarılar elde ediyoruz. Dileriz ki bunların devamı gelir. Sıradaki habere geçelim. Eskişehir plaj sezonunu açmaya hazırlanıyor. Kent Park içerisindeki yapay plaj 3 Haziran'da sezonu açacak ve yaza merhaba diyecek. Büyükşehir Belediyesi Kent halkı ile şehir dışından gelen turistlerin büyük beğenisini toplayan ve yaz boyunca büyük ilgi gören yapay plajdaki hazırlık çalışmalarını tamamlayarak halkın kullanımına açmaya hazırlanıyor. 3 Haziran itibariyle kapılarını açacak olan 350 metre uzunluğunda ve olimpik havuzları da bulunan yapay plaj, Eskişehirlilerin yanı sıra bölge illeri, yerli ve yabancı turistlerin de büyük ilgisini çekiyor.
Can kurtaranların da görev yapacağı plaj 0-6 yaş arası çocuklar için ücretsiz, yetişkinler için ise giriş ücreti 50 TL olacak. Tesis içerisinde bulunan havuzlarda ise 0-6 yaş çocuklar ücretsiz, yetişkinler ise giriş ücretinin 75 TL olduğu belirtildi. Evet, Kent Park plajı, Kent Park'ın içinde yer alan yapay plaj Eskişehirlerle buluşmaya hazırlanıyor. 3 Haziran'da da kapılarını açacak ve sezona merhaba diyecek. Yetişkinler, tekrar söyleyelim, yetişkinlerde ücret 50 TL, havuzda ise 75 TL olarak belirlendi. Sıradaki habere geçelim. Sanayinin liderleri açıklandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Sanayi Veri Tabanı verileri doğrultusunda yapılan çalışmalar kapsamında 90 binden fazla üreticinin ürün kapasitesi incelendi. Sonuçlarda Eskişehir'e baktığımızda ise Eskişehir'in toplam 54 ürünün üretiminde lider konumda olduğunu görüyoruz. TOBB Sanayi Veri Tabanı dahilinde 2020 ve 2021 verileri kıyaslanarak üretim kapasitesi artan ürünler ve sektörler belirlendi. Konuyla ilgili değerlendirme yapan Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, Eskişehir 176 ürünün her birinde sahip olduğu üretim kapasitesiyle ilk 3 şehirden biri durumunda. Toplamda 54 ürünün üretim kapasitesinde Türkiye birincisiyiz. Yine 55 üründe ikinci, 67 üründe ise üçüncü sıradayız. Değerlendirmeye alınan toplam 3926 üründen 176'sında önemli bir kapasitemiz olduğunu görüyoruz. Elektrikli ev aletleri, seramik, gıda imalatı, hava taşıtları ve bunlarla ilgili makinelerin imalatı, inşaat malzemeleri ve madencilik başta olmak üzere birçok sektörde lider konumdayız. Lider olduğumuz alanlarda uzmanlaşmamızı ve teknolojimizi arttırmamız gerektiğini düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Sıradaki haberimizle devam edelim. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, kurucusu ve ilk başkanı olduğu Diş Hekimleri Odası'nı ziyaret etti. Biliyorsunuz şu an ise odanın başkanlığını Ahmet Ataç'ın oğlu Cenk Ataç yapıyor. Geçtiğimiz aylarda Diş Hekimleri Odası'nın yapılan seçiminde Başkan Cenk Ataç olmuştu. Ahmet Ataç da Diş Hekimleri Odası'nı ziyaret ederek Başkan Cenk Ataç'a ve yönetimine başarılar diledi. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, kentte faaliyet gösteren meslek örgütleriyle temaslarını sürdürüyor. Başkan Ataç bu kapsamda kurucusu ve ilk başkanı olduğu Diş Hekimleri Odası'nı ziyaret etti. Başkan Ataç ziyaretinde Eskişehir Diş Hekimleri Odası Başkanı Cenk Ataç ve yönetimine görevinde başarılar diledi. Cenk Ataç da Başkan Ataç'a olan oda faaliyetlerine ilişkin bilgiler verirken ziyareti için de teşekkürlerini iletti. Başkan Ataç'a ziyaretinde belediye başkan yardımcıları eşlik etti.
Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl orman yangınlarından, geçtiğimiz yıl yazın özellikle orman yangınlarından çok canımız yanmıştı. Bir yerdeki yangın kontrol altına alınmaya, söndürülmeye çalışılırken başka bir şehirden orman yangını haberi alıyorduk ve birçok onlarca dekar alanımız, ciğerimiz maalesef kül olmuştu. Aynı acıların tekrar yaşanmaması ve eğer bir yangın söz konusu olduğunda da vatandaşlarımızın daha bilgili olması adına Tepebaşı Belediyesi ve Türkiye Ormancılar Derneği işbirliğiyle mahalle muhtarlarına bilgilendirmeler yapıldı. Muhtarlık İşleri Müdürlüğü ve Türkiye Ormancılar Derneği'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği orman yangınları öncesi ve sonrasında mahalle sakinlerinin dikkat etmesi gereken konular başlıklı toplantı Tepebaşı Bölgesi muhtarlarının katılımıyla gerçekleştirildi. Tepebaşı Belediye Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantıda Türkiye Ormancılar Derneği'nden Orman Mühendisi Tufan Anamurluoğlu yangın öncesi, yangın sırası ve yangın sonrasında alınması gereken tedbirler hakkında detaylı bilgiler aktardı. Başkan Ataç ise konuşmasında orman yangınları bildiğiniz üzere çok önemli bir konu. Geçtiğimiz yıl adeta ciğerimiz yandı. Ben de bizzat bölgeye giderek yerinde inceledim. Benzer olayların yaşanmaması en büyük dileğimiz. Ama biz yine de tedbiri elden bırakmamalıyız. Bugün yangın öncesi, sırası ve yangın sonrasında alınabilecek tedbirleri öğreneceğiz. Muhtarlarımız olası bir yangın durumunda çok önemli bir misyon üstlenecek açıklamasını yaptı. Eskişehir'de 3 farklı hırsızlık olayının şüphelisi 2 şahıs polis ekiplerince yakalandı. 2 şüpheli işlemleri tamamlanarak adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgilere göre 28 Nisan, 16 Mayıs ve 23 Mayıs tarihlerinde Odunpazarı ilçesinde bulunan iş yerlerinden yapılan hırsızlıklarla ilgili İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri inceleme başlattı. Yapılan incelemelerde 15.000 TL değerinde tezgah hırsızlığı, soba malzemesi ve dolap hırsızlığı gerçekleştiren şüphelilerin kimlikleri tespit edildi. Kurulan özel ekip 3 olayın şüphelisi olduğu belirlenen SA ve MN'yi yakalayarak gözaltına aldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu 21 ve 22 Mayıs'ta Tasigo Otel'de şu ana kadar Eskişehir'in en kapsamlı moda organizasyonu gerçekleştirildi. Özel Gül Life Hospital Eskişehir Fashion Days sektörün tüm temsilcilerini bir araya getirdi. Katılımcılardan da tam not aldı organizasyon. Aynı zamanda moda, sağlık ve güzellik sektörleri de buluşum imkanı buldu.
Eskişehir Başarı Ödülleri ve Kahve Festivalleri düzenleyen Ahmetcan Akdemir'in imzasını taşıyan Eskişehir Fashion Days sektörün tüm temsilcilerini buluşturdu. Estü, tekstil ve moda tasarımı, İstanbul'dan gelen ünlü konuklar, yetenekli kuaförler, makyajın usta elleri, hayvan kıyafeti tasarlayan, sektöre yeni girenler, Gül Life Hospital Eskişehir Fashion Days'te yerini aldı. Özenle hazırlanan standlar 2 gün boyunca binlerce kişiyi ağırladı. Firma sahipleri uzmanlarla ve sektöre ilgi duyanlarla birebir görüşme imkanı buldu. Fashion Days, sponsorlar, stand kuranlar, destek verenler olmak üzere yaklaşık 100'e yakın firmayı bir araya getirdi. Moda ve tasarımın her yönüyle ele alındığı Fashion Days'te defileler ve sahne şovları göz kamaştırdı. Organizasyonun isim sponsoru olan Özel Gül Life Hospital'ın Sağlıkta Şiddete Hayır defilesi çok beğenildi. Evet, Fashion Days Eskişehir'de moda rüzgarları estirdi. Aynı zamanda da birçok sektörü buluşturdu. Sağlık ve moda değil, sağlık ve güzellik sektörleri de organizasyondaki yerini aldı. Özellikle defileler ve sahne şovları katılımcılar tarafından tam not aldı. Evet, bu sabah da 10'da 10 programının sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.